Geldim yine ben kimsesizler şehrine. Daldım herkesin içine içine. Görünmek isterken kaybolmuşum bu şehirde. Kaybolmuşum bu şehirde. Ormanın içinde kürküm yoktu sırtımda. Ne bir aslanım ne bir kaplanım, sadece akrebim. Zehirimin yok bana zararı. Yaklaşırsan sokarım vardır sana zararı. Yok kimseyle savaşım, yürüyorum bomboş şehirde. Üç kuruş cebimde, herkes milyonlar peşinde. Para için düşemem bu kadar, her şey olduğu kadar. Kanımdan canımdan kardeşlerim hep yanımda. Tek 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 çıkıyorum basamakları. Bak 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 zirvenin sonunda. Herkes yolunda, tacım başımda. Tek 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 çıkıyorum basamakları. Bak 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 zirvenin sonunda. Herkes yolunda, tacım başımda. Bu rap starın derbisi, kralın geldi abisi. Çekemezler beni babysi. Takıyorum herkese anteni. Konuşma disleksi, kelimeli mabedin. Mahvettin geleceğini sen mahvettin. Dalaşına girdin kaybettin. Katilini ben katlettim. Katildim. Meydanı okuyan herkesin katlettim. Sonunda ben de kaybettim. Tek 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 çıkıyorum basamakları. Bak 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 zirvenin sonunda. Herkes yolunda, tacım başımda. Tek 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 çıkıyorum basamakları. Bak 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 zirvenin sonunda. Herkes yolunda, tacım başımda. Tek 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 çıkıyorum basamakları. Bak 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 zirvenin sonunda. Herkes yolunda, tacım başımda. Tek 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 çıkıyorum basamakları. Bak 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 zirvenin sonunda. Herkes yolunda, tacım başımda.